Haftamızın konusuna Ferdi Bey. Malulen emeklilik dedik. Ee, çalışma hayatı boyunca sağlık sıkıntıları, sorunları yaşayan izleyicilerimizin özellikle programı dikkatle izlemesini tavsiye ediyoruz. Çünkü Ferdi Bey gerçekten çok önemli açıklamalarda bulunuyor ve yol gösterici oluyor bizlere. Öncelikle şu, malulen emekliliğin tanımını alalım. Nedir ve kimler faydalanabilirin yanıtını alalım. Sonrasında devam edelim diğer sorularımızla.
Tamam. Aslında emeklilik denince en çok merak edilen konulardan biri de sağlık sorunları nedeniyle ortaya çıktığında kolay emeklilik yolu var mı? Bu kolay emeklilik yolunun adı aslında sosyal güvenlik mevzuatında ikiye ayrılıyor diyelim. Bunlardan bir tanesi malulen emeklilik, diğeri de engelli hakkı nedeniyle emeklilik. Malulen emekliliği tanımlayacak olursak sosyal güvenlik mevzuatı açısından çalışma gücünü en az yüzde altmış ve üzeri kaybeden sigortalıların emekli olmasını sağlayan sistemin adı aslında malulen emeklilik. Eğer çalışma gücünüzü yüzde altmış kaybetmişseniz ve bunu e, Sosyal Güvenlik Kurumu karar vermişse yüzde altmış kaybettiğinizde malulen emeklilik statüsüne e, girmiş kabul edilirsiniz. Ama tabii sadece yüzde altmış çalışma gücü kayıp olması malulen emekli olabilirsiniz anlamına gelmez. Bunun farklı tamamlanması gereken şartları da var ama sosyal güvenlik anlamında tanımı yüzde altmış çalışma gücü kaybının olması.
Hı hı. Peki prim gün sayısının kaç olması gerekiyor o şartlardan yararlanması için?
Evet, diyelim ki yüzde altmış çalışma gücü kaybınız var.
Hı hı.
Sonrasında da belli bir sigortalılık süresi ve belli bir günü tamamlamış olmanız lazım malulen emekli olabilmek için.
Hı hı.
Bu e, aranılan gün sayısı şartı bin sekiz yüz gün. Malulen emekli olabilmek için bin sekiz yüz güne ihtiyacınız var.
Hı hı.
Eğer bin sekiz yüz gününüz artı on yıl sigortalılık süreniz varsa o zaman yüzde altmış çalışma gücü kaybınız var. on yıl sigortalılık süreniz var. bin sekiz yüz gününüz var. üç şart bir arada yerine gelmişse malulen emekli olabilirsiniz anlamına gelir.
Hı hı.
Ama üç şarttan biri eksikse o zaman malulen emeklilik söz konusu olmayacaktır. Ama şunu belirtmekte fayda var. Diyelim ki bin sekiz yüz günümüz yok ama borçlanabileceğimiz süreler var. Diyelim ki yine kadın sigortalı doğum yapmış. Şu anda da bin iki yüz günü var. bin iki yüz gününe malulen emeklilik mümkün değil ama borçlanma yaparak doğum borçlanması dediğimiz borçlanma statüsüyle bin iki yüz gününü bin sekiz yüz güne tamamlamaya hakkı varsa, borçlanabileceği bir süre varsa bu süreyi borçlanmak için müracaat etmesi dahi yeterli olur.
Tamam.
Parasını ödemese bile Sosyal Güvenlik Kurumu kendisini hastaneye sevk eder. Maluliyetle günü oluşabileceği için daha sonrasında maluliyet kararı çıkarsa bu eksik süresini ödeyip yine maluliyet hakkına kavuşabilirler. Aslında bu da önemli bir detay. Bazen sigortalılar bin sekiz yüz günü olmadığı için malulen emeklilik şartları henüz oluşmadığını düşünüyorlar. Bu bin sekiz yüz eksik gün borçlanma hakkı olan bir süre varsa bununla tamamlanabilir. Bunu da buradan belirtmiş olalım.
Hı hı.
Peki özel sektör ya da e, kamuda çalışıyor olması bununla alakalı bir değişime uğratır mı? Fark eder mi?
Anladım. Malulen emeklilikten hem işçiler hem Bağkurlar hem de kamu görevlilerinin hepsi yararlanabilir.
Yine yararlanabilir. Hı hı.
Kamu görevlilerinde biraz daha ayrım var malulen emeklilik işlemlerinde ama işçiler ve Bağkurlular için genel temel anlamda uygulama aynı. Hepsi malulen emeklilik hakkından yararlanabiliyorlar. Bunların emekli olabilmeleri mümkün. Bu üç şart yerine gelmişse işçi ya da Bağkur olma, Bağkurlu olmaları sonucu değiştirmiyor.
Evet, bir izleyicimizden soru var. Malulen emeklilikle engelli emekliliği arasındaki fark nedir diye bir soru yöneltilmiş.
Güzel bir soru. Aslında en çok karıştırılan, belki de benim de en fazla üstünde durmak istediğim konu malulen ve engelli emekliliği arasındaki farklar.
Hı hı.
Genelde şöyle oluyor. Farklara geçmeden önce kişiler daha kolay, daha az gün sayısı ve daha az sigortalılık süresi isteyen malulen emekli olmak istiyorlar ve bunun üzerine bir kurgu yapıyorlar. Malulen emeklilikte çalışma gücü kayıp oranı yüzde altmış ve üzeri olması gerektiği için de bu yüzde altmışı sağlayamadıkları için başvuruları reddediliyor, kabul olmuyor. Bunun üzerinden yine uğraşmaya devam ediyorlar ama sonuca gidemiyorlar. İşte fark, iki e, uygulama arasındaki fark da burada ortaya çıkıyor aslında. Engelli emekliliğinde çalışma gücü kayıp oranı yüzde kırkla başlıyor. Birinde altmışla başlıyordu, birinde kırkla başlıyor. O yüzden çalışma gücü kayıp oranı yüzde kırk ve üzerindeyse e, ve gün sayısı, benim tavsiyem özellikle gün sayısına dikkat etsinler. Gün sayıları üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz altmış ya da üç bin dokuz yüz yirmi gibi sayılara yakınsa o zaman malulen emekli olamayanlar mutlaka engelli emekliliğini tercih etmek için gerekli adımları atsınlar.
Hmm.
Çünkü malulen emeklilikte yüzde altmış rapor almak zor. Şimdi ben Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yıllarca görev yaptım.
Hı hı.
Yıllarca müracaatlar bize geldi. yüzde altmış çok az kişiye çıkıyordu. Yine istatistiklere baktım. yüzde altmış malulen emeklilikle ilgili kaç kişi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan iki bin yirmi dörtte emekli aylığı almış? yetmiş beş bin dört yüz kırk yedi kişi iki bin yirmi dört yılında malul emekli aylığı almış. iki bin yirmi beş Ağustos'a geldik. Sosyal Güvenlik Kurumu o kadar istatistik yayınlamıştı. Bugün itibariyle sayı yetmiş beş bin beş yüz, yani Ağustos ayı itibariyle iki bin yirmi dört malulen emekli sayısına yaklaşmış. Sosyal Güvenlik Kurumu hatta geçmiş. Yıl sonu itibariyle büyük ihtimalle yetmiş altı bin beş yüz kişi Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yeni iki bin yirmi beş emeklisi malulen olmuş durumda olacak. O yüzden tekrar konuyu dağıtmadan e, engelli ve maluliyet arasındaki farkı, biri en önemli fark çalışma gücü kayıp oranı farkı.
Hı hı.
Çalışma gücü kayıp oranı engellilikte yüzde kırkla başlar. O yüzden daha az hastalığı olan kişilerin mutlaka engelli emekliliğini denemesini öneriyorum.
Hı hı.